Merhabalar, herkese sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda 5 ve 10 ile bölünebilme kuralları ile ilgili örnekler çözeceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk örneğimiz rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı 5, 9, A, 8, B sayısı 5 ile tam bölündüğüne göre A artı B toplamı en fazla kaçtır? Arkadaşlar öncelikle çok basit kurallar olan 5 ve 10 ile bölünebilme kurallarını bir hatırlatmak istiyorum. 5 ile bölünebilmesi için bir doğal sayının birler basamağının arkadaşlar, birler basamağı yani son rakamın 0 veya 5 olması gerekir. Birler basamağının 5'e bölümünden kalan o sayının 5 ile bölümünden kalana denktir. Bir sayının 10 ile bölünebilmesi için ise son rakamının 0 olması gerekir. Çünkü hem 5'e hem de 2'ye bölünmesi gerekir. Dolayısıyla hem 5'e hem de 2'ye bölünebilmesi demek son rakamının 0 olması gerekir. Çift rakam olması için. Evet, son rakam 0 olduğu zaman da 10 ile tam bölünüyor arkadaşlar. Şimdi örneğimizin çözümüne geçelim. 5 basamaklı sayımız 5 ile tam bölündüğüne göre diyor. Rakamları birbirinden farklı. Şimdi rakamları birbirinden farklı olabilmesi için 5 rakamı daha önce kullanıldığı için B rakamı ne olabilir arkadaşlar? B rakamı 0 olmak zorundadır hatta. Toplamı en fazla kaçtır diyor. O zaman A sayısının en fazla kaç olacağına bakalım. Bizim elimizdeki rakamlar, tüm rakamlar 0'dan 9'a kadar olanlar. Burada hangileri kullanılmış? En büyüklerinden birini kullanmam gerekiyor. 9 kullanıldığı için kullanamıyorum tekrar A yerine. 8'de kullanamıyorum. Dolayısıyla A yerine en büyük 7'yi kullanabiliyorum. 7 ile 0'ın toplamı dolayısıyla 7 ile 0'ın toplamı 7 olur. En fazla A artı B toplamı en fazla 7 olur arkadaşlar diyoruz. Evet. Bir diğer örneğimiz aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğru değildir? Kesinlikle doğru değildir yani. A seçeneği 1205 5 ile tam bölünür. Evet, son rakam 5 olduğu için doğru. 8 faktöriyel sayısı 10 ile tam bölünür. Şimdi 8 faktöriyel sayısı 10'un katı mıdır? Yani içerisinde 2 ve 5 çarpanı var mıdır? Ona bakacağız. 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunların hepsinin çarpımı. Dolayısıyla içerisinde 5 ve 2 çarpanı olduğu için 5 ile 2'nin çarpımı 10 olur. Dolayısıyla diğerlerinin çarpımına da x desek mesela bu 10x olur.
Yani onun katı olan bir sayıdır. Diğerlerine, yani diğerlerinin hepsinin çarpımına x dedim arkadaşlar. 8, 7, 6, 4, 3, 1'in çarpımına da x dersem dolayısıyla 10 çarpı x şeklindedir. Yani onun katı olan bir ifadedir. Ve B seçeneği bu yüzden doğrudur. 10 ile tam bölünebilir. C seçeneği 10 ile tam bölünebilen her sayı 5 ile tam bölünebilir. 10'un katı olan bir sayı arkadaşlar 10K şeklindedir. 10'u da 5 çarpı 2 yazdığımız zaman 5 çarpı 2 çarpı K olur. Dolayısıyla 10 ile bölünebilen bir sayı, yani 10'un katı olan bir sayı aslında 5'in de katıdır, 2'nin de katıdır. 5'in katı olduğu için 5 ile de bölünür. Dolayısıyla C de doğru. 15 üssü 15 sayısı 5 ile tam bölünebilir. 15 tane 15 çarpımı 15, 15, 15, 15 üssü 15. 15 tane 15'in yan yana çarpımı diye düşünelim. 15 üssü 15'i. 5 ile tam bölünür mü? Evet. 15 zaten 5'in katıdır. 5 çarpı 3 olduğu için. Bir tane 5 bile yeter arkadaşlar. Bir tane 5 çarpan olursa 5'in katı olur. Dolayısıyla 5'e tam bölünür. D de doğru. 5 ile tam bölünebilen her sayı 10 ile tam bölünür demiş. E seçeneğine baktığımızda 5'in katlarını yazalım. 5, 10, 15, 20, 25 şeklinde. 5'in katı olan 5'e tam bölünebilen her sayı 10 ile bölünür mü? Bakalım. 15 mesela. Bölünmez 5'in katı. 5 5'e bölünür ama 10'a bölünmez. 25 5'e bölünür ama 10'a tam bölünmez. Dolayısıyla sonu 5 olanlar tam bölünmüyor. Hepsi bölünmüyor yani 5'e bölünen bütün sayılar 10 ile bölünemez. Her zaman doğru değildir. Kesinlikle doğru değildir. Yani kesinlikle her zaman demek yani kesin olarak doğru diyemeyiz. Bir başka örneğimiz 4 basamaklı A1 4 A sayısı 5 ile tam bölündüğüne göre A kaçtır demiş. 5 ile bölünen sayıların son rakamı 0 veya 5 olmalıdır. Ama 0 olduğunda A rakamı 0 olduğunda baş tarafı yani binler basamağı 0 olacağı için sayı 3 basamağa düşer. Halbuki 4 basamaklı dediği için 0 olamaz. Dolayısıyla A'nın 5 olması zorunludur. A 5'tir. Bir başka örneğimiz rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı 3A1B sayısı 10 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Rakamlar birbirinden farklı. Evet. Onu unutmayalım. 4 basamaklı zaten 3 ile başladığı için orada bir sorun yok. 10 ile tam bölündüğüne göre son rakamı ne olması lazım arkadaşlar? 10'un katı olan sayıların birler basamağı 0'dır. Yani B 0 olmalı. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Rakamlar farklı olduğu için A'nın alacağı değerler burada kullanılmayan her rakam olur. Rakamlar birbirinden farklı olduğu için. Kullanılmayan rakamlar nedir? 0, 1, 3 kullanılmış. Bunları kullanamayız. Yani 2, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç farklı değer vardır? 7 farklı değer vardır.
Evet, üçüncü örneğimizde bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçelim. 4 basamaklı 2AA 3B sayısı hem 3 hem de 10 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Hem 3 hem de 10 ile bölünebildiğine dediği zaman, daha doğrusu böyle iki tane sayıya bölünebilmeden bahsettiği zaman son rakamları ilgilendiren kurallarla başlamak kolaylık sağlar. 10 ile bölünebilmeye bakalım. 10 ile tam bölünebildiğine göre son rakamı 0 olmalı. 2A, 3 ve son rakamı 0, birler basamağı. Hem de 3 ile bölünebildiğine göre o zaman 3'e bölünmesi için rakamları toplamına bakmamız lazım. 2 artı 3 eşittir 5 olur. Dolayısıyla 2 artı 3 artı A diyelim. 0 da var. 0 etkisiz eleman toplamada. Dolayısıyla A artı 5 ifadesi ne olmalı? 3'ün katı olmalı. 3'ün katı olması için 5'e kaç eklememiz lazım? 3'ün katı olması için 6 olması için mesela 1 eklememiz lazım. 1. Ondan sonra artık 3 ekleyerek ilerleyebiliriz. 1'e 3 eklediğimiz zaman elde ettiğimiz sayı 4. 3 daha tekrar 7 elde ederiz. 1, 4, 7 olur. Ve dolayısıyla A'nın alabileceği farklı değerler 1, 4, 7'dir. 1, 4, 7'nin toplamı da 12 olur. Doğru cevabımız 12'dir arkadaşlar. Bir başka örneğimiz 4 basamaklı 14AB sayısı 4 ve 10 ile tam bölündüğüne göre A kaç farklı değer alır? 4 ve 10 ile bölünüyor. 10 ile bölündüğü için son rakamının 0 olduğunu artık söyleyebiliriz. 10 ile 4 ile bölünebilmesi için de son iki basamağına bakarız. A0 şeklindeki iki basamaklı sayının 4'ün katı olması lazım. Dolayısıyla 4'ün katı olabilmesi için A'nın 0 olması lazım ki 0 0 olsun. Değil mi? A 0 olabilir. Dolayısıyla 2 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir, 8 olabilir. Çünkü 1 olduğu zaman 10 olur. 3 olduğu zaman 30 olur. Dolayısıyla son rakam 0 olduğunda 4 ile bölünebilmesi için onlar basamağının çift rakamlar olması lazım. Kaç farklı değer vardır? Dolayısıyla 5 farklı değeri vardır A'nın arkadaşlar. Bir başka örneğimiz rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı 6AB sayısı 3 ve 5 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı 3 ve 5 ile tam bölünebiliyor. Dolayısıyla öncelikle 5 ile bölünebilmeden başlayalım. 6AB 5 ile bölünebilmesi için iki olasılık vardır arkadaşlar. B'nin yani son rakamın iki ihtimali vardır. Ya 0 olmalıdır ya 5 olmalıdır. 0 olduğundan ilerleyelim arkadaşlar. 6A 0 olursa bu sayı aynı zamanda 3 ile de tam bölünebiliyormuş. Rakamlar toplamı ne olur arkadaşlar? A artı 6 olur. Rakamlar toplamına bakacağız. 3 ile bölünebilmede.
A artı 6 3'ün katı olması için A'nın 0 olması lazım. 6 zaten 3'ün katı olduğu için 3'ün katına 3'ün katı olan başka bir sayı eklersek 3 ile tam bölünebilir. Dolayısıyla 0, 3, 6, 9 şeklindedir. Ama rakamlar birbirinden farklı dediği için bunlardan 6'yı alamayız. Değil mi? Son rakam 0 olduğu için 0'ı da alamayız. Evet, geriye ne kaldı arkadaşlar? 3 ve 9 kaldı. 3 ve 9 olduğunda rakamlar yine birbirinden farklı oluyor. Gelelim son rakamın 5 olma olasılığına, olası durumuna. Son rakam 5 olursa 6A 5 olur. Rakamlar birbirinden farklı mı şu an için? A ve yazılmadan önce ve farklı. Şimdi de A'yı belirleyeceğiz. A'yı belirlemedeki kuralımız 3 ile tam bölünebilmesi lazım. 3 ile bölünme kuralı rakamları toplamıdır. A artı 11 olur. A artı 11'in 3'ün katı olması gerekiyor. A artı 11'in 3'ün katı olabilmesi için 11'e kaç eklersek 3'ün katı olur? 1 eklersek 1, 4, 7 olur arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın alacağı kaç farklı değer oluştu? 3 burada var. Daha önce yaptığımız 3 ve 9'da 2 tane oluyor. Toplam 5 farklı değer vardır arkadaşlar. 5 ve 10 ile kalanlı bölme sorularına geçelim arkadaşlar. Rakamları farklı 5 basamaklı 7, 4, 3, A, B sayısı 4 ile tam bölündüğüne ve 5 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar 4 ile tam bölünebiliyor ve 5 ile bölümünden kalan 2. Son rakamı ilgilendiren kural 5 ile bölünebilme. 5 ile bölündüğünde 2 kalanını veriyorsa son rakamımız yani birler basamağı 2 veya 7 olmalıdır. Şimdi son rakam 2 veya 7 olduğuna göre önce 2'yi ele alalım. 7, 4, 3, A ve 2. Bu sayı aynı zamanda 4 ile tam bölünebiliyor. 4 ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar A yerine tek rakamları getireceğiz. Çünkü 2 var. 2 ve 6 varsa birler basamağında 4 ile bölünebilme kuralında onlar basamağına tek rakamları getiriyoruz. 1, 3, 5, 7, 9. Rakamları farklı dediği için 7'yi alamayız. 3'ü alamayız. Değil mi? Başka 1, 5, 9 alabilir miyiz? 1, 5, 9'u. Rakamlar farklı oluyor mu? Evet. 1, 5, 9 aldığımızda rakamlar farklı oluyor. Burada 1, 5, 9'u bir yuvarlak içine alalım. Bu şekilde olduğunda sayımız 4 ile tam bölünebiliyor. 5'e bölündüğünde kalan 2 oluyor. Son rakamı 2 olduğu için.
Bir başka olası durum 2 veya 7 demiştik son rakamı. Yani B'ye 2 veya 7 demiştik. B'yi 7 olarak alırsam, sayımız 7, 4, 3, A ve 7 olur ve rakamlar aynı olduğu için 7 olma ihtimali ortadan kalktı arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler 1, 5, 9'dur. A'nın alacağı kaç farklı değer vardır? 3 farklı değer vardır arkadaşlar. Bir başka örneğimize geçelim. Çarpımının 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani burada kalanları buluyoruz artık. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Bir sayının, doğal sayının 10'a bölümünden kalan o sayının son rakamıdır. Dolayısıyla 8463'ün 10'a bölümünden kalan 3, 3017'nin 10'a bölümünden kalan da son rakamı 7 olduğu için 7'dir. Bu ikisinin çarpımının kalanı sorulduğu için kalanlarını çarpabiliriz. Bu bir her zaman uygulayacağımız kuraldır doğal sayılarda. 3 çarpı 7 eşittir 21'dir. 21'in 10'a bölümünden kalan da yine son rakam olduğu için, son rakam 1 olduğu için cevabımız yine 1'dir arkadaşlar. A sayısının 5 ile bölümünden kalan 4'tür. Bir başka örnek. Buna göre A kare artı 3A sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar bu tip sorularda yani herhangi bir A sayısının 5 ile bölümünden kalan veya da herhangi bir sayıya bölümünden kalan veriliyor. Ve başka bir ifadenin yine aynı sayı ile, burada 5 ile bölünebilmeden bahsediyor. Yine aynı sayı ile bölümünden kalan soruluyorsa doğrudan o sayının yerine kalanı kullanabilirsiniz. Çünkü 5 ile bölümünden kalan 4 olan en küçük sayılardan birisi doğal sayı olarak 4'tür. 4'ü 5'e böldüğümüz zaman yine kalan 4 olur. Dolayısıyla 4'ü 5'e böldüğümüz zaman kalan 4 olduğu için 4'ü A'nın yerine kullanabilirsiniz. 4'ün karesi artı 3 çarpı 4 16 artı 12'den 28. 5'i 5 ile bölümünden kalan 28'in 5 ile bölümünden kalan ise son rakamının 5'e bölümünden kalandır. Son rakamı 5'e böldüğüm zaman 8'den 5 çıkarırsam 3 olur arkadaşlar. Bir kere var çünkü. 8 eksi 5'ten kalan 3 olur. 4 basamaklı 2A 4B sayısı 3 ile tam bölündüğüne ve 5 ile bölümünden 2 kalanını verdiğine göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar 5 ile bölümünden 2 kalanını veriyormuş. 3 ile de tam bölünebiliyormuş. Yine aynı şekilde 5 ile bölünebilmeden başlayalım. 5 ile bölümünden 2 kalanını verdiğine göre 2A 4B ifadesinde B rakamı yani son rakam için iki ihtimal var. Ya 2'dir ya da 7'dir.
Bu sayı aynı zamanda 3 ile de tam bölünebiliyor. Şimdi B yerine 2 yazıp 3 ile bölünebilmesini sağlayalım. Yani rakamlar toplamına bakalım. 3 ile bölünebilmesi için rakamlar toplamı ne olur arkadaşlar? B yerine 2 yazdığımı düşünelim. 2, 4, 8, A artı 8 3'ün katı olmalı. 8'e 1 eklersem 9 oluyor. 3'ün katı oluyor. Dolayısıyla 1, 4, 7 diye seri şeklinde yazabilirsiniz. Üçer üçer artırarak 1, 4, 7. Yani A rakamı 1, 4, 7 olabilir. Farklı değerlerin toplamı demiş. Şimdi de 7 olduğunda yani 2, A, 4, 7 şeklinde olduğunda bir bakalım. 3 ile bölünebilme kuralını sağlaması lazım. Rakamlarının toplamı A artı 13 olur arkadaşlar. 13'e kaç eklediğimiz zaman 3'ün katı olur. 2 eklediğim zaman dolayısıyla 3 ekleyerek ilerleyelim. İlk sayımız 2 olduğu için 2'ye 3 eklersem 5, 5'e 3 eklersem 8, 2, 5, 8 olur arkadaşlar. A'nın alabileceği farklı değerler toplamı. Bunlar 1, 4, 7, 2, 5, 8 birbirinden farklıdır. Bu sayıların toplamı 1 artı 4 artı 7 artı 2 artı 5 artı 8 topladığımız zaman kaç yapar? 15, 22, 26, 27 olur arkadaşlar. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı 27. Arkadaşlar bu bir sonraki videomuzda 11 ile bölünebilmeden devam edeceğiz. Bu videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.